Et yemeklerinin Türk mutfağındaki yeri başkadır. En turistik yemeğimiz olan kebabın lezzetli bir türünü hep birlikte deneyelim ister misiniz? Tas kebabı için malzemeler: bir çorba kaşığı salça, beş yüz gram dana eti, iki defne yaprağı, iki diş sarımsak, bir adet soğan, iki adet domates, iki adet patates, üç adet biber, sıvı yağ, tuz. Önce et suyunu çekinceye kadar kavrulur. Daha sonra soğan ve sarımsaklar doğranır. Salça ve defne yaprağı ilave edilerek pembeleşinceye kadar sotelenir. Biraz daha su eklenerek pişmeye bırakılır. Patatesler küp küp doğranır ve ayrı bir yerde kızartılır. Domates soyulur ve küp küp doğranır. Daha sonra biberler ince ince kıyılır. Pişmeye yakın olan yemeğe biber ve domatesler ilave edilip iki dakika daha pişirilir.
Tabağa alınır ve önceden kızartılan patateslerle üzeri süslenir. Şahane görüntüsüyle tas kebabımız servise hazır. Afiyet olsun.